Usta öğretici başvurusu nasıl yapılır bunu göreceğiz şimdi. Arama motoruna E-YAYGIN yazıyoruz. E-Yaygın web adresine E-Devlet üzerinden giriş yapıyoruz. Girişimizi yaptıktan sonra sol tarafta başvurular bölümüne geliyoruz. Başvurular, usta öğretici başvurusu. Buraya geliyoruz. İlk önce mezuniyet türünü seçiyoruz. E, mezuniyetiniz neyse onu seçiyorsunuz. Ben liseyi seçtim. Liseyi seçtiğinizde herhangi bir mezuniyet alanı seçtirmiyor zaten size. Buraya lise diplomanızı yüklüyorsunuz. Bilgisayarınıza bunları kaydetmiş olmanız gerekiyor. Kaydet diyorsunuz. Aşağıda belgenin kayıtlı olduğunu görüyoruz. Kaydet diyoruz. Kurs bitirme. Burada şunlardan herhangi biri elinizde varsa bunları yüklüyorsunuz. Yoksa yüklemeden geçeceksiniz. Ben ustalık belgesinin olduğunu düşünerek ustalık belgesini kaydedeceğim. Alanı nedir ustalık belgesinin? El sanatları diyelim. Belge bölümü dekoratif el sanatları diyelim. Hemen belgeyi yüklüyoruz. Belgemiz neydi? Ustalıktı. Hemen aratalım şuradan. Ustalık belgesini yüklüyorum. Kaydet diyorum. Belgeyi gördük burada. Kaydet dedik. Daha sonra iş deneyimine geliyor. Burada dört A hizmet dökümünü yüklemeniz gerekiyor. dört A hizmet dökümünü yükledik. Burada iki bin yirmi birde kaç iş günü eğitici olarak çalıştıysanız, farklı bir iş sektöründe çalıştığınız sigorta gününü girmeyeceksiniz. seksen iki, yüz beş, iki bin on dokuzda da yüz seksen gün çalışmış olayım. yüz seksen günden fazla yazdırmıyor zaten. Şurada puanınızı gördünüz. Başarı belgeniz var mı ona bakalım. Başarı belgeniz varsa buraya başarı belgesini yüklüyorsunuz. İşte antrenörlüğünüz, usta öğreticiliğiniz varsa onları yüklüyorsunuz. Bunları kaydediyoruz. Daha sonra kurum ve kurs seçiyoruz. Burada hangi kursu seçeceğiz? Mesela ben el sanatları seçtiğim için açabileceğim kursları yazıyorum. Rölyef diyorum. Kursu arıyorum. Kağıt rölyef yapımı. Kursu seçiyorum. Afyonkarahisar, İscehisar, İscehisar Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü. Kaydet diyorum. Bakın burada gördüm. Burayı tekrar kaydet dedim.
Hemen kurs başvurusunu tamamlayın bölümüne muhakkak gelmeniz gerekiyor. Burada cep telefonunuzu, mail adresinizi, iş durumunuzu yazıyorsunuz. Bilgilerimi kaydet deyip en son şuradan kaydet dediğinizde şunları girdiyseniz şu bilgilerinizi başvurunuz tamamlanıyor. Kolay gelsin, hayırlı olsun şimdiden.